Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda otel odasındayım. Ottawa'da, Kanada'da. Aslında böyle bir video yapmaya niyetim yoktu. Fakat bugün yaşadıklarım beni buna mecbur etti. Şimdi en başından alayım. Bugün başkentteydik. Kanada'nın başkentinde sevgili eşimle road trip yapıyoruz. Geldik, 2 günde burada kalalım dedik. Neyse velhasıl uzatmayayım. Şimdi geziyorken dedim ki aa meclis ne güzel falan işte. Kanada'nın meclisi. Fotoğraflarını falan çekiyoruz. Böyle ilginç bir bina. 140-150 <clears throat> yıllık bir binadan bahsediyoruz. Orada bir polisle karşılaştık. Polis dedi ki ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz, iyiyiz filan. Bu arada meclisin içerisindeyiz. <clears throat> Meclisin içerisine girdik yani, bahçesine. Ondan sonra polis bize tavsiyede bulundu. Dedi ki ya dedi bakın şurada işte bir tane şey var. Bina var. O binaya girin, orada turlayabilirsiniz. Meclisi turlamaya şeyi var dedi. İyi dedik, gittik. Orada bir tane hanım işte diyor ki yani niye geldiniz buraya? Biz dedik ki meclisi turlayacağız. Bugün dedi şey var, oturum var. İşte meclisin bir görüşmesi varmış. Bir kanun falan çıkaracak herhalde. Dedi ki bugün gezemezsiniz ama gezebileceğiniz bir yer var. İsmi de galeri. Tamam dedik. Neyse bir kontrolden geçiyorsunuz X-ray'den falan. Bu arada çok aşırı kibarlar, nazikler polisler falan. Hatta bayağı hanımla böyle Fransızca falan bayağı sohbet ettiler. Neyse oradan işte bir asansöre biniyorsunuz falan, gidiyorsunuz. Ha bu arada size bir şey söyleyeyim. İnanılmaz kötü bir meclisleri var. İnanılmaz bakımsız, rezalet. Şöyle söyleyeyim. Benim birçok arkadaşım asker çocuğu olduğu için oradan bir örnek verirsem herkes daha iyi anlar diye düşünüyorum. 1980'li yılların sonu, 90'lı yılların başı, şöyle düşünün. Ankara'daki Sıhhiye Ordu Evi. Şaka yapmıyorum. Bütün döşemelerinden, yerdeki fayanslarından tutun da tavanına kadar, böyle merdivenlerin trabzanlarına kadar, asansörlerine kadar bildiğiniz 90'lı yılların başı Harbiye Ordu Evi, Kalender Ordu Evi ya da Ankara'daki arkadaşlarım için söylüyorum, Sıhhiye Ordu Evi'ne benzer bir durumda düşünün. Hakikaten çok kötü durumları. Asansörleri falan böyle berbat. Yani bizim meclisin hani içindeki şeylerle falan karşılaştıramazsınız bile. Neden? Adamların itibarı yok. İtibardan tasarruf edilmez. Bunu öğrenememişler. Halbuki reis buraya gelse, bunu ne dese onlar da şey yaparlar yani. İtibardan biraz tasarruf etmemeye başlarlar. Böyle de yabancı insanların, kendilerine göç etmiş insanların dillerine düşmezler. Neyse, çok siyasete girmeyeyim. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu iki polis memuru bizi bir yere gönderdi. Dedi ki burada sessiz olacaksınız. Çok fazla yani ses yapmayın. Tamam dedik. İçeri girdik. Ya böyle şöyle söyleyeyim size. Basketbol sahası büyüklüğünde bir yer düşünün. Biz seyircilerin olduğu kısımdayız. Aşağıda da işte böyle sahanın olduğu yerde de <laughs> masalar, şeyler var. Böyle deskler var. Onun için birazdan geleceğim.
Ya bu kadar kötü bir şey olamaz. Şimdi böyle sinema salonu gibi düşünün. Koltuklar hakikaten böyle şey yapıyor. Kalkıp iniyor. Burası Kanada'nın meclisi. Şaka yapmıyorum. Kanada'nın meclisi. Ben Kanada'nın meclisine girdim. Ben kimim? Sikik bir immigrant'ım. Kusura bakmayın, şeyimi de bozdum ama ağzımda bozdum ama yani ben gibi bir immigrant, ya ben şey bile değilim. Citizen bile değilim. Vatandaş bile değilim. Kanada'nın meclis görüşmesine girdim arkadaşlar. Bakın şöyle girdik. Girdik. Adam bize, polis böyle resmen sinemada yer gösterir gibi yer gösterdi. Oturduk. Biz girdiğimiz sırada mecliste bir şey tartışıyorlardı. Daha doğrusu tartışmıyorlardı. Bunlar insan oldukları için tartışmıyorlar. Fransız bir milletvekili bir Fransızca bir şeyler konuşuyordu. Bu arada bizim oturduğumuz yerlerin kenarında şöyle kumanda büyüklüğünde çevirici cihazlar var. Böyle kulağınıza dayıyorsunuz. Onun bağlandığı yerde de, kolçaklarının olduğu yerde de İngilizce, Fransızca ve ses ayarları var. <laughs> İnsan böyle resmen şaşırıyor. Çok kötü ama yani şey, meclisin durumu hakikaten kötü. Işıklandırma falan rezalet biçimde. Bu arada şimdi kadın Fransızca konuşuyor, milletvekili. Ben de etrafı gözlemliyorum. Her yere kamera koymuşlar. Hani Meclis TV gibi bir şey var herhalde. Ondan sonra işte ona göre şey yapıyor. Bizim olduğumuz yeri şöyle düşünün. Basket sahası gibi düşünürseniz biz potanın olduğu yerin arkasındayız. Ben de şöyle biraz Trabzan'dan şöyle bir eğildim baktım. Orada bir beyefendi var, böyle sesleri falan ayarlıyor herhalde. <laughs> Adam cep telefonunu koymuş. Oradan sosyal medyadan bir şeyler de bakıyordu hatta. Neyse işte biz oturduktan sonra birkaç kişi daha gelmeye başladı. Halktan gelen insanlar, yani onlar da turist olabilirler bilmiyorum ama hani yerli halk da geliyor. Mecliste neyin tartışıldığını dinliyorlar insanlar orada. Ve kimse de kalkıp da demiyor ki ya şu, aslında diyebilirim mesela, ben orada diyebilirim ki ya işte şu ne yapıyorsunuz siz falan diye bir şey de diyebilirsiniz ama o kadar ortam şey ki bizim <laughs> tanımadığımız bir ortam ki insan bir şey yapmak istemiyor. Neyse. Oturup bir 10 dakika falan orada şey yaptık. Ben bu arada hep gözlem yapıyorum. İşte bakıyorum milletvekillerinin oturdukları şeylere, sıralara falan. Rezalet durumda. Yemin ediyorum size, rezalet durumdalar. Ben hatırlıyorum bir zamanlar bizim bu yeni meclis yapılırken işte ceylan derisi koltuklar vardı. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı? Ne bileyim işte mikrofonlar şöyle özel, sistemler böyle güzel, işte yok işte bir eğim var, işte bilmem ne falan var. Bunlarda öyle bir şey yok. İkisi <laughs> ilkokul çocukları gibi aynı sıraya oturuyorlar. Aynı deski paylaşıyorlar. Affedersiniz arkadaşlar. Bu arada yemin ediyorum böyle sandalyeleri falan çok kötü yani. Böyle pufudik sandalyeler var. Sırtlarında da böyle puf var. O şekilde oturuyor. Yani böyle alelade bir restoranda oturduğunuz sandalyeden hiçbir farkı yok. Desklerine falan da baktım. Hiç böyle şey, sıralarına da baktım, böyle bir şey yok. İşte bir su falan koymak için, şişe koymak için böyle bir küçük şeyleri var. Boşlukları var. Yani detaylarına bakıyorum. Gerçekten çok kötü durumdalar. İşte bir milletvekili kalktı. Orada konuştu falan.
Bir şey yaptı. Orada bir tane Indiyalı adam böyle kafasında türban diyorlar. Onlar da türban diyor. Kafasında türbanla çıktı işte o konuşma yaptı. Sakal böyle Indiyalı filan bilmem ne. Adamlar milletvekili. Yani ve bir konu tartışıyorlar. Yani birçok arkadaşıma ilginç gelebilir ama ben de isterim ki yani insan kendi kendine soruyor. Şimdi diyorsun ki ya bizim meclisimizde de niye azınlıklar kendilerini konuşmuyorlar? Yani orada yanlış anlaşılmasın, ben teröristlerden bahsetmiyorum. Gerçekten bu ülkenin varlığına, birliğine, bayrağına, sınırlarına sahip çıkan Kürtlerden bahsediyorum. Onlar da gelip de mecliste kendilerini konuşabilmeliler diye düşünüyorum. Çünkü bu insanlara yeri geldiği zaman askerlik yapmalarını, yeri geldiği zaman vergi vermelerini, yeri geldiği zaman ölmelerini istiyorsun ama mecliste kendilerini konuşmalarını istemiyorsun. Artık bana bu biraz garip gelmeye başladı. İşte yurt dışında yaşamanın biraz şeyleri de değiştiriyor insan kendi kendine. Hani Türkiye'de olsam kesinlikle buna karşı çıkardım ama işte uzun yıllar böyle yerde kalınca diyorsun ki ya bu insanlar yapabiliyor, biz niye yapamadık bunları memlekette? Neyse, fazla siyasete girmeyelim. Şimdi arkadaşlar ilginç başka bir şey daha anlatacağım size. Meclisten çıktık. Gerçekten meclisin durumu çok kötü. Yani insan Kanada'ya yakıştıramıyor. Ne bileyim mesela Türkiye'de meclis böyle giremezsin. Herkesin koruması vardır. İşte ne bileyim sekreteri vardır, odası vardır, grup toplantısı vardır, bilmem nesi vardır. Ya oraya senin Türk vatandaşı olarak girmen mümkün değil yani, değil mi? Var mı giren bilmiyorum. Özel izin mi almanız lazım artık? Nasıl yapıyorsanız öyle giriyorsunuz herhalde ama burada ben bir immigrant olarak hiçbir şey, daha kimliğimi dahi göstermeden sadece üzerimdekileri boşalttım. Kimliğimi dahi göstermeden meclisin oturumuna katıldım. <coughs> Affedersiniz. Yani mecliste konuşanları duydum falan filan. Şimdi hanımla çıktık. Tabi orada bir polisler var. Onlarla muhabbet ettik biraz filan. Böyle 2-3 hoş sohbet. Neyse döndük. Fotoğrafını çektim aslında. Şimdi telefonumda duruyor ama <laughs> ya orada konuşan bir tane milletvekili, Indiyalı arkadaş, yani Hindistanlı arkadaş, türbanıyla sakalıyla olan arkadaş bizim öbür taraftan çıkmış, o da yürüyor yolda. Dedim ki hanıma bak milletvekili yolda yürüyor. Hatta fotoğrafını çektim arkadan. Ya böyle bir şey Türkiye'de olması mümkün değil ya. Bir milletvekilinin konuşma yaptıktan sonra meclisin binasından çıkıp yürümesi falan çok ilginç. Şey de bu arada meclis binasının içerisinde tabii ki polisler var. Meclis binasının yani sınırlarının içerisinde, hani bahçesinde falan da bahsediyorum. Orada da mesela böyle polis kuvvetleri var, işte böyle koca koca arabaları falan var ama kimseyi rahatsız etmiyor ve insanlar istedikleri gibi meclisin içerisinde yürüyorlar ya. Çok ilginç. Yani tabii şimdi ben biraz hani şakasındayım işin. Kanada çok fakir falan diyorum da aslında zenginlik bu. Yani zenginlik koca bir meclisi yapıp aman burasını altın şeyle yapayım, aman 1100 odalı saray yapayım, aman altın varaklı tahtlarda oturayım, aman sunum yaptığımız bardaklar altın kaplama olsun, işte ne bileyim beyaz çay içelim kilosu bilmem ne olsun, öyle bir şey yok. Eminim meclisin yemekhanesi de yoktur yani. E, Lamb chops yedikleri 1 liraya 2 liraya yedikleri şeyler de yoktur yani, eminim. Neyse, video bitiyor arkadaşlar. Kanada'nın durumu çok kötü. Türkiye Allah'tan taviz vermiyor şeyden. Yani şimdi Kanada'nın başbakanı gitse Türkiye'yi görse yemin ediyorum utanır. Der ki lan bizim memleket niye böyle değil? Niye Türkiye bu kadar zengin? Biz ne hallerdeyiz? Gider böyle meclisi değiştirir. Yani adamlar hala 140 yıllık binalarda oturuyorlar. Ve gerçekten lüksleri yok. Yani çok ilginç. Üzüldüm bugün yani. Üzüldüm. Neye üzüldüm biliyor musunuz? Ülkeme üzüldüm. Biz niye böyle değiliz? Neyse. Herkese iyi akşamlar.